Şimdi McDonald's'ın yaptığı Pokemon kampanyasından aldığımız bir adet Squirtle oyuncağı ve onun yanında verilen kartı açacağız.
Bir an kartı göremedin galiba.
Kar- kart <laughs> kart görünmüyor ya. Sadece arka yüzünü koymuşlar. Evet. Hadi bakalım. <laughs> Squirtle, Squirtle. <laughs>
<laughs> Böyle duruyor da yalnız.
Öyle diyordu. Bunun bir özelliği var mı? Baksana bir. Bir şey falan var mı? Hani ne bileyim yanıp sönüyor mu, zıplıyor mu, ne yapıyor?
Bakıyoruz.
Bir şey yazmışlar mı? Ha, sırtında bir şey var. Ses mi çıkıyor?
Su. Bir yerden su dolduracağız.
Ha, su tabancası şey mi?
Evet galiba.
Tamam.
Evet öyle gibi.
Evet, kart neymiş? Kartı böyle heyecanlı aç. Tamam, şöyle bir anda aç, şöyle şey yapalım. Dırıt dırıt dırı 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 dırı.
Böyle mi? Aa,
Jumps geliyor. Dırıt. Huu.
yok artık.
Holografik Pikachu. altmış H P. Bir tane saldırısı var. on iki kartlık bir promo serisinin şu McDonald's simgesi herhalde. Üyesi. Evet. Bugünlük bu kadar.
<laughs>